Arkadaşlar şimdi bizi hiç almayacakları bir örgüte geldik. Avrupa Birliği'ne. Tamam, Avrupa Birliği serüveni nedir? Şimdi bugünkü tanımı yapalım. Avrupa Birliği 27 ülkeden oluşan, ki İngiltere çıktı 28'de, yanılmıyorsam 31 Ocak 2020'de çıktı. Oluşan ve toprakları büyük ölçüde Avrupa kıtasında bulunan siyasi ve ekonomik bir örgütlenmedir. Hem siyasi bir örgütlenme hem ekonomik bir örgütlenme. Adamların parlamentosu bile var. Şimdi Avrupa Birliği'nin tarihi serüveni nedir? Ne oldu, nasıl kuruldu bakalım şimdi arkadaşlar. Schuman Fransa Dışişleri Bakanı. 1950'de kendi adıyla anılan bir plan ortaya atıyor. Schuman Planı. Ve bu plan çerçevesinde Fransa ile Almanya 1950'de oluyor bu. Kömür Çelik Birliği'ni kuruyorlar. İkisi bir araya geliyor, Kömür Çelik Birliği'ni kuruyor. Aralarında ekonomik gelişmeyi başlatıyorlar. İthalat, ihracat filan. 1952 yılında genişliyor bunlar. 1952 yılında Paris Antlaşması imzalanıyor. Genişlemedir bu. Paris Antlaşması'yla İtalya ve Benelux ülkeleri, yani Belçika, Hollanda, Lüksemburg. Alçak topraklar, alçak devletler bunlar arkadaşlar. Bunlar da katılıyor, tamam mı? Bunların katılımıyla ne oldu? 1, 2, 2, 2 taneydi. 4 devlet daha oluyor. 6 devlet Paris Antlaşması ile Avrupa Kömürçelik Topluluğu'nu kuruyorlar. Yani Schuman Planı ile kurulan Kömürçelik Birliği adını Avrupa Kömürçelik Topluluğu olarak değiştiriyor. Çünkü gelişmedi. 1957 yılında daha ileri giderek Roma Antlaşması imzalanıyor. Arkadaşlar bu antlaşmayla adı Avrupa Ekonomik Topluluğu oluyor. Yani AET oluyor. Ki bu AET sonra alternatif enerji olsun diye Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu'nu da oluşturuyorlar. Ki Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu bu bünyede oluşuyor. 1967 Brüksel Antlaşması ile adı Avrupa Topluluğu oluyor. 1992 Maastricht Antlaşması ile adı bugünkü adı olan Avrupa Birliği oluyor. Serüveni bu. Tamam mı arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane, 5 kere adı değişiyor. 4 kere değişiyor. Yani ilk kurulması kömür çelik, sonra 4 kere de değişiyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin genişleme politikaları ne? Kuruluşunda Fransa, Almanya, İtalya, Benelux ülkeleri var. 6 tane. Birinci genişlemede İngiltere, İrlanda, Danimarka katılıyor 73'te. O zaman İngiltere kurucu devletlerden değil, değil mi? İkinci genişlemede Yunanistan katılıyor. Üçüncü genişlemede İspanya, Portekiz katılıyor. Dördüncü genişlemede Avusturya, Finlandiya, İsveç, Avusturya, Finlandiya, İsveç katılıyor. Beşinci genişleme en çok devletin katıldığı arkadaşlar Macaristan, Polonya ki 2004, yani artık şey aslında burada, yani artık sosyalizm yıkılmış, bunlar da liberalleşmeye başlamış, ekonomik kalkınmalarını Ekonomik kalkınmalarını gerçekleştirmiş. 5. genişleme paketiyle Macaristan, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Slovenya, Letonya, Litvanya, Estonya, Malta, Güney Kıbrıs. Da Güney Kıbrıs da Avrupa Birliği'nde, yani Kıbrıs Adası. Arkadaşlar daha sonra ise Romanya ve Bulgaristan, bunların çoğu sosyalist devletlerdi. Avrupa Birliği'ne katılıyorlar, giriyorlar. 6. genişlemede Hırvatistan katılıyor ki Hırvatistan Avrupa Birliği'ne giren son ülke. Sırada artık Kosova, Bosna Hersek, Sırbistan, Türkiye falan var. İngiltere ise 31 Ocak 2020 tarihinde bu birlikten çıkarak Avrupa Birliği üye sayısı 28'den 27'ye düşüyor. Şimdi peki Türkiye'nin serüvenine, Türkiye Avrupa Birliği'ne 1959'da ilk defa müracaatını gerçekleştiriyor. Beni alın diye. 63'te Ankara Antlaşması imzalanıyor. Ankara Antlaşması ile aslında ilk ciddi müracaat gerçekleşiyor diyebiliriz. Bir antlaşma imzalanıyor çünkü. 1973'te Katma Protokol imzalanıyor. 1987'de tam üyelik başvurusunda bulunuyor. Bunların her birisi şunlar o zaman tam üyelik değil. Görüşmelere başlayalım filan. Tam üyelik başvurusunda bulunuyor. 1996'da Tansu Çiller dönemidir bu meşhur bu olay. Gümrük Birliği'ne dahil oluruz. Çok şaşalı oldu. Bizi alıyorlar filan. Ya Gümrük Birliği bizim işimize gelmiyor ki, onların işine geliyor. 2005'te Türkiye ile tam üyelik müzakerelerini de başlatıyorlar. Ama hala tam üyelik müzakeresindeyiz. Avrupa Birliği deyince de aklımıza arkadaşlar bunlar gelecek, tamam mı?